Selam arkadaşlar, Stars'a girmek yasaktıra tıklayacağız. Önceki videoda söz vermiştim. Arkadaşlar, diğerki videoda buraya tıklayacağız ve ne olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar, video bu kadardı, bay bay. Az önce izlediğiniz önceki videodu. Hadi çok uzatmayalım. Gizemli fotoğraf çıktı. Şeytan çıktı. Yine gizemli fotoğraf çıktı. Arkadaşlar, bir şey olmuyor, sadece şeytan ve gizemli fotoğraf çıkıyor. Belki ileride şeytan kostümü gelebilir. Arkadaşlar, video bu kadar da abone olup atın, bay bay.